Sultanım ya evladı ya devleti dedi. İkisinden birini vermez ise eğer...
Gayrı elçiliğin bitmiştir. Bu vakitten sonra ağzından çıkacak olan her kelamın yükü omzundadır. Bilesin.
Ben ikisini de elinden alırım dedi. Ağalar! Hatırlar mısınız sultanımız başka ne söyledi? Osmanoğlu Mehmed ne vakit Rum esvabını omzuna geçirdi? Türk'ün töresinden de döndü dedi. Töreden dönenin huzurunda da işimiz yoktur.
Karşıma elçi dehu gelip edepsizlik ettin. Gayrı nazarımda kem dilin ölü, uğursuz kelamın gömülüdür.